Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. yirmi yedi Temmuz günü Audi Cup'ta Barcelona Bayern Munih ile karşılaşacak. E, Artık yavaş yavaş Avrupa'da liglerin başlamasına az bir süre kaldı ve e, takımlarda da hazırlık maçları sıklaşmaya başladı. Bu nedenle hazır e, düzenlenen bir turnuva da Audi Cup'ta e, ve ilk maçlarını penaltılarla da olsa kazanan iki takım finale çıkmaya, çıkmayı başardılar ve Barcelona ile Bayern Munih e, bu maçta e, bu prestijli ödülü kazanmaya çalışacaklar. Öncelikle Barcelona'dan başlarsak e, şu anda dünyanın en iyi takımı. E, oynadığı futbol ise gerçekten çağının çok ilerisinde ve bir türlü çare bulunamıyor. E, Bayern Münih'in şu anda te- teknik direktörü Jupp Heynckes de bunu kabul etmiş durumda. E, oynayacakları en zorlu maçta e, oynayacakları en zorlu maçı olarak gösteriyorlar Barcelona'yı. E, diğer taraftan Barcelona'nın e, kupada e, özellikle Messi, Alexis Sanchez, yeni transferleri Sanchez'in olmayışı bile e, Barcelona'nın hızını kesmiş gibi gözükmüyor. E, ve bu ilk maçta da Internacional karşısında da e, Xavi, Puyol, e, Pique, Pedro, Villa gibi oyuncular yedekti. Ama ona rağmen aynı futbol disiplini, e, paslaşmalar, paslaşma yüzdeleriyle e, maçı oynamayı başardılar ve e, maç iki iki berabere bitti. Penaltılarla da olsa e, maçı kazanmayı bildiler. Diğer taraftan Bayern Munih ise çok daha ideal bir on bir ile e, çıkıyor ve bana göre de gerçekten e, defans hatları çok güçlü. Şu anda dünyanın en iyi kaleciler arasında gösterilen Manuel Neuer var. E, ve Almanya'nın bir numarası şu anda kendisi. E, defansta Van Buyten var, Badstuber var, e, Philipp Lahm var. En iyi bekler arasında gösteren Philipp Lahm bence de yani hem solda hem sağda e, çok iyi ama asıl ideal yeri e, sol kanat. E, orta sahada Xavi, Iniesta sonrasında bence en iyi orta saha e, oyuncusu olan Bastian Schweinsteiger var. E, onunla birlikte Robben Ribery gibi e, hücum hatlarına sahipler. Gomez, Thomas Müller de e, şu anda Alman futbolunun yıldızları olarak gösteriliyor forvet hattında. E, bütün bunlar bence Bayern Münih'in bu maç için e, Barcelona olarak değil ama yedeklerle başlayan Barcelona için e, avantajlı konuma getiriyor. Ama tabii Barcelona'nın da her zaman e, altyapıdan gelen oyuncularının da aynı disiplinle oynadıklarını hatırlatmakta fayda var. E, ve e, Busquets, Keita, e, Iniesta'nın da hala e, bu takımda şu anda bu turnuvada oynadıklarını e, görüyoruz. Bence bu maçın e, öncelikle e, doksan dakikasının berabere biteceğini düşünüyorum gene. E, çünkü sonuçta bir turnuva, e, hazırlık turnuvası ve bu nedenle iki takım da çok sert, çok e, koşan, çok disiplinli futbol oynamayacaktır. Daha e, rahat bir futbol oynamaya çalışacaklardır. Bu nedenle ben e, doksan dakikanın berabere biteceğini düşünüyorum. Ama e, sonunda penaltılarda olsa Bayern Munih e, kazanacaktır. E, Barcelona için ise e, bir kötü eleştiri şu olabilir. Yavaş yavaş yetiştirdiği, altyapıdan yetiştirdiği yıldızları kaybetmeye başladı. Mesela Bojan Krkić Roma'ya gitti. E, Jeffrey'nin de e, yaptığı açıklamalardan moralinin bozuk olduğu ve gitmeyi düşündüğü e, gözüküyor. Bütün bunlar e, Barcelona için biraz e, negatif e, taraflar, e, futbolları için en azından. Diğer taraftan Copa America dönüşü Messi'nin durumu da e, nasıl olacak onu da göreceğiz. Sonuçta çok ağır eleştiriler aldı ve e, kupaya çok erken veda etti Arjantin. Bütün bunlar olumsuz şeyler Messi için. Çok çok büyük beklentiler vardı. Copa America'yı kazanacağı, kupanın yıldızı olacağını. Bütün bunlar Barcelona futbolunu etkileyebilir. Ama e, sonuçta e, Barcelona hala çok güçlü. Xavi'si, Iniesta'sı, Pedro'su, Villa'sı, Puyol'u, Pique'si tam e, oynadığı anda bir anda Barcelona çok e, durdurulamaz ve çok farklı bir futbol oynuyor. E, gene de bu turnuva için tabii ben Bayern Münih'in e, favori olduğunu düşünüyorum maçın. E, dediğim gibi doksan dakika beraber bitecektir ama penaltılar sonunda Bayern Munih e, kupayı kazanacaktır.
Babatorik.